It helped us a lot uh, in the defense, and uh, I hope that we um, take also the um, chance in the offense, that we play a little bit better, that we create more chances, and that we scored also a little bit uh, many goals.
Ee, en az gol yiyen, yiyen takımlardan biri olduğumuz için mutluyum. Ee, ama şöyle de bir şey var, daha lig bitmedi. Daha önümüzde çok önemli maçlar var, çok e, çekişmeli maçlar olacak. O yüzden inşallah sonuna kadar böyle devam ederiz ve lig bittiğinde de en az gol yiyen takımlardan biri oluruz. E, tabii ki de yani Kuper'in sistemine gelecek olursak, e, Kuper'in hani defansif anlamda değil de çok iyi organize olan bir takımız. E, tabii ki de bu benim performansıma etki sağlıyor ve e, az gol yememizde e, en baş e, en başta gelen unsurlardan biri. E, fakat hani ileride de inşallah hani atak bölgesinde biraz daha iyileşirsek takımımız açısından çok daha iyi olacak.
Maybe some uh, some bigger club uh, come to want to buy me, and then we must speak with the president. But we will see what happened in the future.
İki taraf için de e, çok mutlu bir son oldu açıkçası. Çünkü e, kulüp de istiyordu, ben de istiyordum burada sözleşmemi yenilemek ve yeniledik ve çok çabuk bir şekilde yeniledik. E, kariyerime gelecek olursak inşallah hani burada olur ama yarın öbür gün daha büyük bir kulüp eğer beni isterse bunu başkanla oturup konuşuruz ama bakacağız. Milli takımda da bugüne kadar hani biraz şanssızlıklar yaşadım. Hani seçilmedim ama koç yeni yeni hoca geçti. Ee, bu açıdan biraz daha ümitliyim. Hani yeni hocayla yeni bir şey olur mu? Şu ana kadar bir ses gelmedi oradan da ama inşallah önümüzdeki maçlarda gelir.
And we are fully concentrating on this uh, match, and I hope we will win this.
İ B B maçı bizim açımızdan gerçekten çok çok önemli bir maç. üç puan için sahaya çıkacağız ve çok full şekilde konsantre olmuş durumdayız üç puanı almak için. İnşallah hafta sonu mutlu oluruz.
Atención, profesión. Vamos, Cancún.
Taraftar yeteri kadar Orduspor'a desteği vermesi gerekiyor. İlk dönemde biraz daha azdı bazı maçlarda. Bazı maçlarda çoktu. Basın mensubu olarak biz takip ettik.
Ercan, Ercan, Ercan.